Nedir mitoz bölünme, ne işe yarar demeden önce sizinle biraz konuşmak istiyorum. Dünyaya geldiğinizde birkaç kilogramlık küçücük bir bebekken bir süre sonra oynayıp koşmaya başlayan 8-10 kiloluk çocuklar haline, şimdilerde ise 40-50 kiloluk ergenlik dönemini yaşayan genç adayları durumuna geçtiniz. Sizi birkaç kiloluktan, birkaç kiloluk bebeklikten 40-50 kiloluk gençler haline getiren, büyümenizi sağlayan bölünme türü mitoz bölünme. Mitoz bölünme sayesinde birkaç kilogramlık bebeklikten 40-50 kiloluk gençler haline, genç adayları haline ne yaptınız? Geçtiniz. Mitoz bölünme canlıların büyümelerini sağlıyor ve vücut hücrelerinde meydana geliyor. Büyümenin dışında neler yapıyor? Düştüğünüzde diziniz, kolunuz, deriniz yaralanmış olabilir. Bir süre sonra hiç yaralanmamış gibi kapandığını, eski halini aldığını görürsünüz. Derinizdeki yaranın iyileşmesinin nedeni de mitoz bölünmedir. Kemikleriniz kırıldığında bir süre sonra bu kırıkların iyi olmasının nedeni, kırıkların yamanmasının nedeni yine vücudumuzda meydana gelen mitoz bölünmedir. Düşmüş, burnunuz kanamış olabilir, kan kaybetmiş olabilirsiniz. Diziniz kanamış, kan kaybetmiş olabilirsiniz. Eksilen bu kanlarınızın yerine gelmesi için vücudun yeni kan üretmesi, kan hücreleri üretmesi de yine mitoz bölünme sonucunda ne yapmaktadır? Meydana gelmektedir. Bir hücre çoğalacak ve ikinci bir hücre oluşturacak. Burada bir şeye dikkat etmenizi istiyorum. Kolunuzda ya da bacağınızda bir yara meydana geldiğinde, yara ortadan kalktığında yine yerini bir ne almaktadır? Deri hücresi almaktadır. Deri almaktadır. O zaman mitoz bölünmeye giren bir hücre kendisinin aynı olan hücreyi ne yapmak zorunda? Üretmek zorunda. Masamın üzerindeki resimlerde tabii büyük bir mücadeleyle buraya dizildi bunlar. Küçüklük resimlerimi ders için kullanma diyen bir delikanlı var şu anda karşımda. Bu sizin de resimlerinize baktığınızda, siz de kendi resimlerinize baktığınızda küçüklükten genç adaylığına kadar olan ve ne kadar büyüdüğünüzü ne yapacaksınız resimlerinize bakarak fark edeceksiniz. Büyümenize neden olan, Bölünme türüne mitoz bölünme diyoruz. Bir hücre, iki hücre olacak. Canlıların en küçük canlı yapı taşı hücrenin içerisinde organeller vardır. Organellere gelmeden önce canlıyı meydana getiren en küçük canlı yapı taşını 3 ana bölümde incelemiştik. Hücre zarı, sitoplazma ve çekirdek demiştik. Eğer bir hücre mitoz bölünmeye uğrayacaksa ve sonuçta iki tane hücre olacaksa, iki tane hücre zarı, iki tane sitoplazma ve iki tane çekirdeğe ihtiyaç duyacaktır. Sitoplazmanın içerisindeki organeller de iki katına ne yapmak zorundadır? Tahmin edersiniz ki iki katına çıkmak zorunda. Hücrenin bir hücreden iki hücreye çıkması için malzeme biriktirdiği, protein sentezlediği, enzimlerini yaptığı bir dönem var. Bu döneme hücrenin hazırlık dönemi diyoruz. Neye hazırlık? Tabii ki bölünmeye hazırlık. Fen bilimleri bunu bölünmeye hazırlık diye değil, interfaz olarak adlandırıyor. Şimdi size göstereceğim slaytlar üzerinden interfaz evresiyle başlayıp mitoz bölünmenin evrelerini birer birer inceleyelim. Sevgili öğrenciler, interfaz evresinden söz edecektik. İnterfaz evresi vücut hücresinin bölünmeye hazırlanma evresiydi. Protein sentezliyordu, enzim sentezliyordu ve malzeme miktarını, hücre içerisindeki malzeme miktarını çoğaltıyordu. Neden? Bir tane olan hücremiz mitoz bölünme sonunda iki tane olacağı için hücre zarı, sitoplazma, çekirdek, çekirdekçik, kromatin ve sitoplazmanın içerisinde bulunduğunu bildiğimiz organellerin sayısının da bir kat daha ne yapması gerekiyor? Artması gerekiyor. Çünkü bir hücreden ne meydana gelecek? Bölünme sonucunda iki hücre meydana gelecek. İnterfaz evresinde protein ve enzim hazırlıklarından başka neler oluyor? Sentriyol dediğimiz sadece hayvan hücresinde bulunan ve bitki hücresinde bulunmayan sentriyoller birken kendilerine eşleyerek ikiye çıkıyorlar. Kromatin iplikleri iyice incelerek birbirlerine Giriyorlar. Birbirlerine sarılıyorlar. Neye benziyor günlük hayatta? Kız arkadaşlarımız bilirler. Erkek arkadaşlarımız da annelerinin taraklarında görmüş olabilirler. Saçınızı taradıktan sonra tarağı şöyle parmağınızla sıyırdığınızda bir saç yumağı oluşur. Kromatin iplikleri interfaz evresinde bu hale ne yapmaya başlarlar? Gelmeye başlarlar. Bu durumdaki kromozomlara kromatin ipliği denir. Yazalım. Kromatin ipliği. Neye? Kromozomlara. Bu durumdaki kromozomlara, saç yumağı şeklindeki kromozomlara kromatin ipliği denir. Kromatit diyeceğiz, kromozom diyeceğiz, kromatin diyeceğiz ama arkadaşlar hep aynı şeyden söz edeceğiz. Nasıl? Bir bebek oldu, bir bebek dünyaya geldi ve adını Ali koyduk. Bebek Ali biraz daha büyüdü, artık yürüyebiliyor. Ali artık çocuk Ali oldu. Ali biraz daha büyüdüğünde Ali'nin adı değişti. Nesi değişti? Ergenlik dönemine girmiş genç adayı Ali demeye başladık. Ali büyüyünce genç Ali, Ali evlenince damat Ali oldu. Bir şeye dikkat edin. Ali'nin şeklinde, Ali'nin durumunda bir değişiklik meydana geldikçe isminin önündeki sıfatta da bir neler meydana geldi? Farklılıklar meydana geldi. Sonuçta kimden söz ediyoruz? Ali'den söz ediyoruz. Burada da aynı şeyden söz ediyoruz. Genetik kodu içerisinde taşıyan, çekirdeğin içerisindeki kromatinlerden söz ediyoruz. Kromatin dediğimizde de, kromozom dediğimizde de, kromatit dediğimizde de aynı şeyden söz ediyoruz. O zaman neden ismi değişiyor? Şeklinde bir değişiklik ne yaptığı için? Meydana geldiği için şekildeki değişikliği anlatabilmek için adında da bir takım neler yapmaya başlıyoruz? Değişiklikler yapmaya başlıyoruz. Öğrenciler, burada biraz ara verip sizlerin izleme testi 1'e dönmenizi, izleme testi 1'i bitirdikten sonra konuyu izlemeye devam etmenizi istiyorum. İnterfaz safhasından sonra Hücrenin kalıtsal maddesinin iki hücreye eşit şekilde bölünebilmesi için ve mitoz bölünmenin tamamlanabilmesi için kalıtsal madde 4 aşamadan daha geçer. Bu aşamalara fen bilimlerinde evre denir. Bu evreler profaz, metafaz, anafaz ve telofaz evresidir. Şimdi bu evrelere birer birer bakalım. İnterfazdan sonraki evre profaz evresi. Profaz evresinde sentriyoller İ iplikçiklerini oluşturmaya başlarlar. Sentriyoller İ ipliklerini oluştururken interfazda kendisini eşlemesiyle oluşan iki iplikçiyi bu evrede birbirlerine sentromerlerle bağlanırlar. Bu kromozom iplikçiklerine, burada oluşan ikili kromozom iplikçiklerine kardeş kromatit denir. Bu kromatitlerin her biri yeni oluşacak yavru hücrelerin artık kromozom adaylarıdır. Profaz evresinde sentriyol çiftleri hücrenin zıt kutuplarına doğru gitmeye başlarlar. Profaz evresinde sentriyoller kutuplara doğru giderken arada İ iplikçiklerini oluşturmaya başlarlar. Bu İ iplikçikleri kromatit çiftlerinin sentromerlerine bağlanır. Bu arada sentriyoller iyice kutuplara gitmiştir. İ iplikçikleri oluşmuş ve metafaz evresinde kromozomları oluşturan kromatitler hücrenin ekvator düzlemine dizilir. İki kardeş kromatiti bir arada tutan sentromerlerin aynı anda bölünmesiyle kromozomlar eşit bir şekilde paylaşılır. Bu arada İ iplikleri kısalmaya başlar. Kromatitlerin sentromerlerine bağlı olan İ iplikleri kısalmaya başladığında kromatit çiftlerini de, kardeş kromatitleri de her birini bir kutba doğru ne yapmaya başlarlar? Bir kutba doğru çekmeye başlarlar. İ iplikçikleri kısalıp kaybolmaya başlarken hücremizin yuvarlak şekli ortadan boğumlanmaya başlar. Profaz evresini takip eden telofaz evresinde ise boğum iyice artar, çekirdekçik ve çekirdek zarı oluşur.
Ve en son aşamada, telofaz evremizin en son aşamasında iki tane birbirinin genetik anlamda, kalıtsal anlamda birbirinin eşi olan iki tane yeni hücremiz meydana gelir. Başlangıçta bir tane olan hücre mitoz bölünme sonucunda mitoz bölünme evrelerini tamamladıktan sonra iki yeni hücre halini alır. Bu da canlılarda çoğalmayı, derilerin iyileşmesini, kırıkların düzelmesini, kan hücrelerinin tekrar oluşumunu sağlar. Burada dikkat edeceğiniz şey, mitoz bölünme sonunda iki tane hücre oluşur ve bu hücrelerin kalıtsal yapıları birbirinin aynıdır. Canlıları hücre yapılarından ötürü hayvanlar ve bitkiler diye ayırmıştık. Şimdi projeksiyonumuzun yansıttığı bitki hücresini görüyorsunuz. Bitkilerde de çoğalma, yeni hücre oluşumu mitoz bölünme sonucunda olur. Acaba bitki hücresinde mitoz bölünme nasıl oluyor? Bitki hücresinde de ilk evre interfaz evresi. İnterfaz evresi hücrenin bölünmeye hazırlandığı neydi? Hazırlandığı evreydi. Daha sonra hayvan hücresindeki profaz, metafaz, anafaz ve telofaz evreleri de aynı şekilde oluşurlar. Tek bir fark vardır. Telofaz evresinde hayvan hücresi boğumlanmaya başlayıp telofazın sonunda ikiye ayrılırken bitki hücresinde hücrenin orta kısmından başlayan bir orta lamel adı verilen bir bölünme başlar. Orta lamel içten dışa doğru, hücre zarına doğru gelişir. Bu gelişmenin sonunda orta lamelin dış kısımlarında hücre duvarı oluşur. Hücre duvarının dışında ise hücre zarı oluşarak bitki hücresi de hayvan hücresi gibi sonuçta bir hücreden kalıtsal özelliği birbirinin aynı olan iki hücre meydana getirir.